Merhabalar, Lezzet Adına YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size peynirli gözleme tarifi paylaşacağım. Şimdi hemen bekletmeden tarifime geçiyorum. Tarifimin hamuru un, su ve tuzdan oluşuyor. Bunun için karıştırma kabına öncelikle 2 su bardağı su alıyorum. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip spatula ile tuz çözülene kadar karıştırıyorum. Ardından 5,5 su bardağı unun bir miktarını suyun üzerine ilave ederek hamuru şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra kalan unu da ilave edip hamuru toparlamaya devam edelim. Ardından spatulayı çıkarıp elimizle yoğuralım. Pürüzsüz bir hamur elde edelim. Hamuru unlanmış bir tezgaha alıp rulo şekli verelim ve bezelere ayıralım. Benim tavam genişçe olduğu için bu ölçülerden 9 tane beze yaptım. Siz tavanızın boyutuna göre beze sayısını artırabilir veya azaltabilirsiniz. Bezeleri unlanmış bir tepsiye alalım. Yine üzerine azar azar un ilave edip streçle kapatalım ki kabuk bağlamasın. Gözlemelerin iç harcı için lor peyniri ve kaşar peyniri kullandım. Siz istediğiniz peynir çeşidini tercih edebilirsiniz. Bezeleri ortalama 5-6 dakika dinlendirdikten sonra altına ve üstüne un ilave edip servis tabağından biraz büyük olacak şekilde açalım. Yeteri kadar açtığımız hamurun bir kenarına 2 yemek kaşığı kadar iç harçtan ilave edip yarım ay şeklinde yayalım. Daha sonra hamurun boş kısmını iç harcın üzerine kapatalım ve uç kısımları elimizle bastırarak birleştirelim. Bu şekilde hazırladığımız gözlemeyi direkt orta ateşte ısıtılmış tavaya alabiliriz. Ben ikişerli pişirdiğim için gözlemeyi bir örtü üzerine serip diğer hamurumu açmaya başladım. İkinci hamura da yine aynı işlemleri uyguluyorum. İkisini aynı anda pişireceğim.
İki tane gözlemeyi hazır ettikten sonra orta ateşte ısıtılmış tavaya alalım. Pişen tarafı kontrol edip tersini çevirelim. İçini güzel çekebilmesi için 1-2 tur daha ters düz edelim. Bu esnada arzu ederseniz üzerine tereyağı sürebilirsiniz. Ben tek taraflı olarak sürdüm. Pişen gözlemeleri uygun bir yere alıp diğerlerine de aynı işlemi uygulayalım. Bir tane de tekli şekilde pişirdiğimi göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde içini güzel çekebilmesi için sık sık ters düz ederek pişiriyorum. Bir yüzeyine de tereyağı sürüyorum. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Tariflerimden anında haberdar olabilmek için bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifim ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlar bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Gördüğüm anda hemen dönüş sağlarım. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.